Cellat kapısı adaletin gölgesinde bir meslek. Osmanlı İmparatorluğu. Yüzyıllar boyunca üç kıtaya hükmeden bir cihan devleti. Şanlı zaferler, ihtişamlı saraylar, adaletli padişahlar. Ama her gücün bir gölgesi vardır. Adaletin gölgesinde ise cellatlar dururdu. Onlar padişahın iradesini yerine getiren kanunların soğuk yüzüydü. Kimileri için korku timsali, kimileri için ise sadece birer görev adamı. Peki kimdi bu cellatlar? Hayatları nasıldı? Gelin tarihin tozlu sayfalarını birlikte aralayalım ve bu gizemli mesleğin sırlarını keşfedelim. Cellatlık, Osmanlı toplumunda korku ve merakla karışık bir saygı uyandıran bir meslekti. Kimileri için lanetli bir görev, kimileri için ise onurlu bir vazife. Onlar, imparatorluğun düzenini sağlamak için varlardı. Adaletin tecellisi için bazen kılıçlarını, bazen de baltalarını kullanırlardı. Ama unutulmamalıdır ki onlar da sadece emirleri uygulayan insanlardı. Kanunların bekçileri, cellatların görevleri ve sorumlulukları. Cellatların görevi sadece idam etmek değildi. Onlar aynı zamanda şehrin düzenini sağlamak, halkın güvenliğini korumak gibi önemli sorumluluklar da üstlenirlerdi. Sokaklarda devriye gezer, hırsızlık, gasp gibi suçları önlemeye çalışırlardı. Ayrıca idam cezalarının dışında da çeşitli görevleri vardı. Hayvanların kesiminden cesetlerin kaldırılmasına kadar pek çok farklı işte çalışırlardı. Cellatlar genellikle güçlü ve iri yapılı kişiler arasından seçilirdi. Adayların cesaretlerini ve soğukkanlılıklarını kanıtlamaları gerekiyordu. Eğitimleri ise oldukça zorlu ve disiplinliydi. Kılıç kullanmayı, balta savurmayı, ip kullanmayı en ince ayrıntısına kadar öğrenirlerdi. Gizemli hayatlar, cellatların toplumdaki yeri. Toplum içinde cellat oldukları kolay kolay belli olmazdı. Kendi meslektaşları dışında kimseyle bu konuyu konuşmazlardı. Halk arasında farklı kimliklerle yaşarlardı. Bu gizemli yaşam tarzları onlara dair çeşitli efsanelerin ve hikayelerin doğmasına neden olmuştur. Bazılarına göre lanetliydiler, bazılarına göre ise sadece görevlerini yapan sıradan insanlar. Kim olurlarsa olsunlar, cellatlar Osmanlı adalet sisteminin vazgeçilmez bir parçasıydılar. Onların varlığı, imparatorluğun düzenini ve güvenliğini sağlamak için gerekliydi. Bugün bile tarihin tozlu sayfalarında gizemlerini koruyan bu insanlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun unutulmaz karakterleri arasında yerlerini almışlardır.
Efsanelerin ardındaki gerçek Osmanlı cellatlarına dair bilinmeyenler. Cellatlar hakkında anlatılan pek çok efsane gerçeği yansıtmamaktadır. Örneğin, cellatların lanetli olduğuna, ellerine bulaşan kan yüzünden huzur bulamadıklarına dair inanışlar tamamen uydurmadır. Cellatlar da diğer insanlar gibi yaşayan, seven, sevilen kişilerdi. Unutmayalım ki, tarih her zaman kazananların gözünden yazılır. Cellatlar ise tarihin gölge kahramanlarıdır. Onların hikayesi Osmanlı İmparatorluğu'nun ve insan doğasının karmaşıklığını anlamak için bize farklı bir pencere açar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.